Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerimiz, cami cemaatimiz tarafından camimizde hatmi şerif yapılmak istendi. Fakat bir takım tedbirlerden dolayı kardeşlik hukukuna zarar gelmesin diye hatmi şerif yapılmadı. Ben de bu meseleyi cemaatime izah etmek isterken iznim olmadan, benden habersiz olarak bir arkadaş bunu ses kaydı olarak almış ve paylaşmış. Ben bundan razı değilim. Bir insanın izni olmadan ses kaydı, videosu alınıp paylaşılmaz. Allah katında vebaldir bunlar. Daha sonra birileri oranın bir kısmını alarak benim tanımadığım arkadaşların resimlerini koyarak, benim resmimi koyarak bu insanların gerçek yüzünü Mehmetağa Camii'nin imamından dinleyin diyerek sanki o arkadaşları kastedercesine bu işi bana isnat ettiler. Allah rızası için bu hususta hassas olsunlar. Ben bu arkadaşlarımı tanımıyorum. Ben ortaya konuştum. Kimseyi kastetmedim. Lütfen kardeşlik hukukuna zarar verecek söylemlerden, eylemlerden uzak duralım. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Hepimiz Efendi Hazretlerimizin muhabbetinde cem eylesin. Biz onların, o zatın manevi evlatlarıyız. Bunlar kardeşler arasındaki basit hadiselerdir. Rabbim inşallah tez zamanda aramızdaki ülfeti, muhabbeti eskisinden daha ziyade eylesin. Birbirimize sahip çıkmak nasip eylesin.